To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Senin geçtiğin yolların taşlarını ben
Till I die, all these lolies call me.
Ne biçim insanlarsınız?
Her thighs, she stay wet for her.
Kalbiniz bunu kaldırabilecek
Would die for her.
Yalanın
I'm drowning, Doctor. And I can't stop asking myself, why do I hate myself so much?
But she's looking at
Kaç kere kül kedisi olup baloya gittim ben. Good morning. Kaç kere kötü cadının eline düştüm ben. Good morning. Good morning.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, mm, ah, mm, voy a darle, mm, ah.
O bakışlar nasıl bakışlar, saçın omzuma nasıl yakışmaz. Tonun harika, üslubun en iyi, hükmen sana üç sıfır yeniyim. Ateşinle kül yap, ister dönsün ister dursun dünya. Alev alev olduk, Eros'un okunla dalavere olduk.
Gitme Eda.
Bana kalmam için tek bir sebep söyle Serkan. Tek bir sebep.
Sana deli gibi aşık oldum.
Bir dünyada birini affetmediğin zaman köprü var ya, geçeceksin, Sırat, Sırat, Sırat Köprüsü. Kimi affetmediysen başında seni bekleyecekmiş hesaplaşmak için. Kimse beklemesin, ben geçip gitmek istiyorum. Kimseyle uğraşamam orada. Affetmediğim insanlarla bir de orada hesaplaşacak mıyım? Hepsini Allah'a havale ediyorum, affediyorum. Eğer ölümsüz olsaydık kimseyle konuşmazdım.
Acımamız yok hiç, düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah.
Yeah. Hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Фенди худи.
Bir şey diyeceğim. Benim evimi görmeye geliyorsun. Bu ne? Bu ne? Girl! Çeyiz mi düzeceğim ben? Bunu niye bana getirdin? Yeter artık. Period girl.